Allah rızası için seansımın yayın hakkını veriyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâlîn. Amin. İnne veliyallahu lezî nezzelel kitâbe ve tevelles salihin. Eynemâ tekûnü yetibikumullahu cemî'a innallâhu alâ kulli şeyin kadir. Eynemâ tekûnü yetibikumullahu cemî'a innallâhu alâ kulli şeyin kadir. İnne veliyallahu lezî nezzelel kitâbe ve tevelles salihin. Eynemâ tekûnü yetibikumullahu cemî'a innallâhu alâ kulli şeyin kadir. Allah'ımızın gücü ve kudreti adına sana emrediyorum. İfrit lisana gel. Çiki kara lisana gel. He? Sen neysin onu söyle bana. He? Sen neysin?
Kız.
He? Sen kız mısın?
Evet.
Kaç yaşındasın? He? Kaç yaşındasın? He?
Yirmi.
yirmi yaşındasın.
Evet.
He? Sen Müslüman mısın?
Elhamdülillah. Hmm.
Buna geleli ne kadar oldu? Çabuk.
Ramazan'da.
Ramazan'da geldin. Nasıl geldin Ramazan'da buna? He? Buna Ramazan'da nasıl geldin sen? He?
Severek geldim.
Severek geldin.
Evet.
Nasıl severek geldin?
Çok, çok ağlıyordu, çok ağlıyordu.
Niye ağlıyordu bu?
Çok üzülmüştü.
He, sen ondan. Sen,
O kadar ağlıyordu, ben ona kıyamadım.
ha, onun için geldin.
Bu arkadaş geldi.
Senin adın ne? He? Adın ne senin?
Letafet.
Letafet. He? Ad, adın ne? Letafet mi?
Evet.
E, Letafet kaç kişi var bedende? Hadi ben...
Ben, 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 ben.
Başka var mı?
Yok.
Ha, doğru söyle be. Başka varsa bana söyle, ben onları göndereyim, sen bununla yalnız yaşa.
Ben, ben. Ben varım ben.
He?
Ben onu çok seviyorum.
Sen kadın mısın erkek misin Letafet?
Kızım kız.
Kızsın daha.
Evet.
Oo, Müslümansın. Gideceksin.
Elhamdülillah.
Me- Mekke'ye göndereyim seni. He? Sen bu kadınla Ramazan'da mı geldin buna? Bir sene oldu mu buna geleli? He?
Evet.
Buna bir sene oldu mu?
Oldu.
Ee, vücutta senden başka var mı? Kaç kişi var? Bunun vücuduna bir bak bakayım. Kaç kişi var? Senden hariç.
Hmm. Ben varım ben.
He? Kim kim var bunda başka?
Ben, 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 ben.
He? Bu ada kim söyledi buna?
Ben, ben.
Ada kim söyledi? He? Bu ada kim söyledi buna?
Kocası adamış.
Ne demiş? Ne demiş kocası?
Adak demiş.
Ne demiş? Ne yapacağım demiş Letafet.
Koyun keseceğim demiş.
Niye keseceğimiş o koyunu? Niye öyle söylemiş koyunu? Neden keseceğimiş? Başka, başka ne için söylemiş?
Demiş ki, bu yaramazlık yapıyor demiş.
He. He.
Giderse kurban keseceğim.
Giderse kurban keseceğim demiş.
Evet.
Anladım. E, peki ne keseceğimiş bu?
O da ona çok üzülmüş. Koyun.
Koyun kesecekmiş.
Hı.
Başka var mı adam?
Bu zaten hiç istememiş.
He?
O hiç istememiş.
Neyi?
Kuru adak olsun diye.
He, bu istemem.
Kızmış.
He?
Ama o istemiş.
O niye istemiş? Ne için keseceğim demiş?
Oğlu gitsin diye istemiş.
He?
Oğlu evden gitsin diye istemiş.
Ha, oğul evden git.
Oğlu çok üzülmüş. Ay bir ağlıyordu, bir ağlıyordu, bir ağlıyordu.
Oğul eve... Kim? Kim ağlıyordu? Şey mi? Bu bedeninde olduğu mu ağlıyordu? He?
Neydi adı?
Ne?
Unuttum.
He?
Bir şeydi adı.
Senin adın Letafet de.
Onun adı bir şeydi. Güzel adı var.
Şefaat mi neydi?
Heh!
He?
Yok ya, Şefaat değil sanki.
Şefaat mı?
Hah!
Şefaat, şefaat.
Şefa.
Ha, şefaat. Seninki de Letafet.
Letafet.
O senin adın da güzelmiş.
Benim adım güzellik.
Peygamberin kim? He? Peygamberin adı ne senin? Ne senin peygamberin adı? Le Tamam Letafet.
Elhamdülillah.
Peygamberin adı ne?
Şey.
Ne?
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Tamam. Sen Müslüman mısın?
Elhamdülillah.
Hristiyan mısın?
Elhamdülillah.
Aa, sen o zaman tam Müslümansın. Bizdensin sen o zaman. Peki başka Hristiyan Hristiyan var mı? Yahudi var mı bunun bedeninde?
Sonra bir yabancı vardı.
He.
O gitti.
Bu nasıl gitti o?
Kaçtı.
O kaçtı gitti.
O istemedi onu.
Onu iste niye?
O çok okuyordu.
Ha, ondan dayanamadı gitti.
<gasps> Evet.
Peki kocasında var mı bunun? Letafet.
Var.
Kaç tane var?
Bir tane büyük var.
Bir tane büyük. Neydi?
Ama bir görseniz ne kadar büyük.
Yabancı o zaman o.
Yabancı.
Ne Hristiyan, Yahudi, kim ne o?
Bilmiyorum. Ben yaklaşmam öylelere.
O kaç yaşında var mı? Yüz yaşında var mı?
Bayağı yaşlı. Tırnakları var böyle.
Bin yaşında var mı?
Belki de vardır.
Vardır.
Dinozora benziyor böyle.
He. Peki bunun çocuklarında var mı?
<gasps> Çocukları çok sever onu. Ay çocuklar onu çok sever.
Ço- çok sever de çocuklarında var mı bunun?
Çocuklarında?
He. Var mı çocuklarında?
Yok. Yani bilmiyorum, yoktur.
Yok ha. Bu herifine nereden gelmiş o, o büyük olan, o çirkin olan?
Birisi göndermiş.
Kim göndermiş? Büyü falan mı var, ne var?
Bilmiyorum.
Bir baksana ona, bir, bir bak bakayım neden gelmiş.
<gasps> Çok kızar.
Tamam sen saklı bak da söyle bana hadi. Hemen söyle bana.
O çok kızar.
Ben onu göndereyim, sen de rahat edersin. Sen bana söyle, ben onu hemen öldüreyim ya da göndereyim.
Ben onu daha görmüyorum.
He?
O gitti. Yani o onda.
O eşin, eşin, eşinde duruyor işte he.
Onunla beraber. Ona kötü şeyler yaptırıyor o.
He, ne yaptırıyor mesela? Ona ne yaptırıyor? He?
Bilmiyorum.
Ne yaptırıyor buna başka? He? Letafet sen kaç yaşındaydın?
Yirmi.
yirmi yaşındasın.
Evet.
He. <coughs> Peki e, bunun eşine gelen nereden gelmiş?
Bilmiyorum.
Bundaki bir adak var. Sen bunun neresinde duruyorsun?
Hı?
Letafet, sen bunun neresinde duruyorsun?
Ben neredeyim?
Yani neresinde duruyorsun? Sen bunun neresinde duruyorsun? Bu şef, şefaatın neresinde duruyorsun?
Senin kalbindeyim.
Kalbindesin.
Yok.
Ya?
Kalbinde değilim. Sol, sol tarafındayım. Şu anda sol tarafındayım.
Sol. Ş- bu tarafta mı? Bu tarafta mı?
Hı?
Burada mı? Bu tarafta mı?
Bu tarafta.
Ha, kalbindesin.
Evet.
Sen buna e, ne diye geldin?
Ki eğer demiş kocamla el ele hacca gidersem demiş.
He. He.
Kocam bir daha hiç ihanet etmezse demiş.
He.
O gerçekleşirse eğer bir tane adak alırım demiş.
He. He. Ke adak alırım. Keserim demiş.
Keserim evet.
Ne keseceğimiş?
Koyundur.
He, koyun falan demiş ya.
Şeyde bir Kur'an kursu var.
Nerede?
Böyle yukarıda.
He.
Orada çok güzel talebeler okuyor.
He, oraya mı verecekmiş?
Çok hevesi var.
Oraya mı verecekmiş?
Evet.
Kesip verecek oraya. He?
Kesiverecek.
Oraya kesip verecek. Ne kadar oldu bunu söyleyeli?
Ramazan'da.
Ramazan'da mı söyledi?
Evet.
Ha sen o zaman öyle geldin o zaman.
Evet.
Sen onun dediğiyle geldin değil mi?
Onun kanadıyla geldi.
He, onun kanadıyla geldin işte sen. Ondan dolayı geldin. Ee, başka ne?
Çok güzel istedi öyle. O kadar güzel istedi ki.
He?
<gasps> Nasıl böyle uçtum geldim şöyle.
He. Dedi ne dedi? Burada bir Kur'an kursuna dedi çocuklara bir koyun mu keseceğim dedi.
Ben görürsem dedi.
He.
Kocamın elini tutup hacca gidersem dedi.
He.
Koyun keseceğim dedi.
Koyun keseceğim dedi. O dedikten sonra da sen geldin değil mi?
Onunla geldim.
Kiminle? Şeyine. O dedikten sonra geldin.
Kanatlarıyla geldim şöyle.
He, onun şeyin, adağın kanatlarıyla mı geldin?
Evet, kanatlarıyla geldim.
He, ondan dolayı çıktın geldin. Peki başka var mı adak? He? Latif, letafet?
Yok.
Başka yok mu?
Yok.
Bir tane o mu var?
Evet.
O eşinin söyledi. O eşindeki o çirkin neyden gelmiş?
O gitti.
O çirkin var diye bir tane.
Birisi göndermiş.
Büyü mü yapmışlar?
Bilmiyorum. O gelmiş. Böyle uzaktan gelmiş. Cehennemdendir.
Ha, o zaman o şey. Yahudi Hristiyan o.
Çok çirkin ama.
Çirkin tamam, onlar çirkin olur zaten.
Oo, ne kadar çirkin.
Hı hı, onlar. Bu kadın da şimdi senden başka var mı?
Ben varım.
Başka? He, başka biri daha var herhalde.
Benim uykum geldi.
Tamam ben seni göndereceğim. Başka biri daha var mı? Onu söyle bana. He?
Kalbindeyim.
Tamam başka var mı? Senden başka kimse var mı?
Gitti o.
He?
Yok.
Kim var? Başka biri daha vardı. O gitti mi?
Gitti.
Başka var mı şu anda?
Yok.
Şu anda yok. Çekil bakayım geriye hadi. Çekil, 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 çekil. Çekil, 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 çekil.
Ah!
Ha? Buradasın işte. Neredesin? Geldin işte buradasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Şafak, beni çok korkuttun Şafak.
Ne oldu? Ha Fatma abla. Neye korktun?
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye konuyu?